Bugün kawaii tipimle yayın açacağım. Açmadan önce kamerayı bir kendi tipime bakmam lazım. Allah affetsin. Bu tipimi gördükten sonra son hali görenleri şaşırtıyor. <laughs> Ee, umarım şaşırtmaz. Değişim videosu. YouTube'da olur ya, bir sene spora git. Evet, değişim videosu arkadaşlar. Görenler gözlerine inanamadı, bir daha baktı anı bu. Bunu gördüğünüz zaman bütün algılarınız değişecek. Lan daha açmadım, tipe bak asla yazmayın. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugün poğaça yayını var. Hepiniz hoş geldiniz. Harcarım yazanları banlasana. Alo. Kekeç, harcarım yazanları banla. Tokanla yakışmış cimcime gülücük mü? Ha bu ne ya? Evet, e, tipimden de anlaşıldığı üzere bugün Genshin Impact oynayacağız. Bu arada duş suyu içinde başvurumu yaptım. Yakında Milli Piyango'dan izin geldiği zaman çekilişini de yapacağım. yüz elli T L'nin üzerinde olduğu için değeri Milli Piyango İdaresi'nden izin almam gerekiyormuş. Onun başvurusunu yaptım. Onaylandığı zaman duş suyu çekilişi de olacaktır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir tane de exclusive şey çıkacak. Özel seri. Özel serinin fiyatı da tam olarak on iki bin T L olacak. Artı K D V artı stopaj tabii ki ama onu hallederiz.
Ay yine bak ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hiçbir planım yok. on saatte olacak yemek. <laughs>
Şimdi bana söyle, ben bak bu mutfağın şefi benim. Bana şimdi...
Ne şef sensin?
Hayır, şefler yemek yapmaz. Şefler yapacak insanlara yaptırır. Bu böyledir.
Tamam o zaman başka bir şey oluyor.
Chat'te, chat'te şef varsa bilir bunu.
Sen o zaman başka bir şey oluyor.
Hayır hayır, şef yapılacak işi yaptırır. Şef yapmaz. Zamanında o mutfaklardan, tezgahlardan geçmiştir, artık çalışmaz. Bu böyledir. Baş şef, aynen. Ben baş şefim.
Sana yok bugün yemek.
Niye?
Yok.
E ben seni organize edeceğim, plan yapacağım sana.
Şefsin madem yok. Şefler yemek yemez.
Ne yer? <laughs>
Gider evde yapar yer. Burası iş yeri.
Yo, burası ev.
Hayır.
İş yeri değil.
Şefsen madem yemeyeceksin.
Ya şef sen yemeyeceksin de ne yiyor şef? Taş mı yiyor, ne yiyor?
Sadece tatacaksın, bir daha gerisi yok.
Tam tadım yaparım.
<laughs> Hayır öyle tadım yok.
<laughs>
İki tane tat, tadım yapacaksın.
Tadım yaparım.
İki yudum sadece, başka yok.
Öyle şey mi var ya?
Allah Allah. Bir de kendine şef dedi. Biz ne oluyoruz burada? Köle mi?
Ya vallahi diyorum, chatte şef varsa bize, bizde çalışan Fener'de bütün şefler aynısını diyordu. Şefler yemek yapmaz. Ama vallahi diyorum, yaz Google'a yine çıkar. Restoranlardaki ana şeflerin hiçbiri yemek yapmaz. Diğerlerini kontrol eder. Ben de ana şefim.
Sen yancısın bence.
Hayır, ben ana şefim, ne yancısı?
<laughs> Sen bence yancısın.
Asıl yancılar yemek yapar. <laughs>
Sen bence yancı. Ne? Bir de yancı oldum.
O yüzden diyorum ki bak ben çekil bak çekil, ben sana hemen nasıl yapman gerektiğini anlatayım.
İnanamıyorum ya. Ah yok. Tarif ne yapacağım?
E bu senin işin, ben mi yazacağım bir de şef olup tarifi şeye, deftere?
Harbi yazmadım. <laughs>
Yazmadım. Aklımdan yapacağım. Hadi buyur bakalım, yap madem. Şef sen nasıl yapacağımı anlat.
Şimdi ne yapacağız? Portakallı tavuk değil mi?
Evet. Ee.
Tamam. Tavuk, öncelikle tavuğu şey yapmamız lazım.
Ha.
Hazırlamamız lazım. Kuşbaşı yapmayacak mısın sen tavuğu?
Ee. Ee.
Ne e? Bir dinle, anlatıyorum işte. Ben hepsini bilirim. Bana gösterme.
Ama sana vermem.
Ben anlatırım sana. Hiç sıkıntı yok. Oo, marine etmen lazımmış. Etmen lazım tabii.
Ne?
Lazımmış değil. Marine etmen lazım tavuk etine.
Yo, hani marine?
E bak, marinate diyor.
Ederiz yarım saat, ne yapalım?
Oo, ne zaman yiyeceğiz yemeği? Bu nasıl şef böyle? Bitti bitti.
Sen hadi portakal suyu.
Atıldın.
<laughs>
<laughs>
İyi atıldım o zaman, hadi be.
Hadi bay bay.
Sen öyle yaptırırsın.
Tamam sen git, ben hallediyorum. Nerede yemek sepeti? <laughs>
Üç tane göğüs eti.
Evet.
Ama ben bir sürü çıkardım.
Tamam, beşse bunu bir buçukta çarparız. Sıkıntı yok. Bu şefler bunları çabuk halleder.
Sen portakal suyunu sık hadi.
Şimdiden mi?
Aha, sık, marineye koyacağız.
Ya portakal suyu sıkmak da birazcık ustalık işidir. Nerede sıkacağım? Elimde mi sıkacağım? <laughs>
Ay, şu çatalla sıkacağım bu arada.
Bizim şeyimiz yok mu?
Hayır yok, öyle bir şey mi var?
Nasıl yok?
Hayır yok.
Neyle sıkacağım? Elimle mi sıkacağım?
Çatalla sıkacaksın işte. <laughs>
Soğanı da elimle böleyim. <laughs> Öyle şey mi var?
Ay, çatalı sokuyorsun, şöyle şöyle yapıyorsun, sıkılıyor. <laughs>
Aha ben...
Ee, hani şeftin sen? Hani mutfaktan haberin yok.
Böyle mutfak mı olur?
Ee, açıp bakacaksın, ne eksik bulacaksın.
E bu mutfak senin sorumluluğunda, benim değil. Benim oluşan ürün sorumluluğunda benim.
Ee, ne o?
Ürün kötü olursa benim sorumluluğumda.
Hadi hadi.
Rezalet.
Hoppa mandalina aşkım, ne yapıyorsun?
Ben seni denedim. <laughs> Ben seni denedim. Bakalım fark edecek misin diye.
Ya beni denedin, evet gerçekten.
Şu saçım düştükçe ben gıcık oluyorum. Toka takacağım şimdi.
E tak. Getireyim mi toka?
Getir. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Eliyle. E bu ne? Sen eğleniyorsun da.
Ay çok güzel oldu. Şey gibi vardı ya, çakıl mı Ona benzedim.
Benim saçım hala düşüyor ama.
Hayır.
Aslında.
Çok güzel oldu ama yakıştı. Korumalı vardı.
Ya bu ne ya? Sen ne biçim bağlamışsın saçımı ya?
<laughs> Nasıl bağlayacaktım ki? Ne istiyordun ki sen?
Şimdi anladım niye bu kadar çok güldün.
Gerçekten şu saçım beni benden aldı aşkım.
Niye bakıp bakıp bana gülüyorsun ya?
E nasıl toplayabilirdim diye düşünüyorum. En iyisi böyle bence.
Daha çok bakıp bakıp şaheserinle eğleniyormuşsun gibi geliyor bana. Bütün otoritemi sarstın şu tokayla ya. Nasıl çıktı?
Yanındaki, yanındaki çıtırın instası diyor. O benim çıtırım.
Hangisi diyor ona? Hangisi diyor ona?
Geceye övgüler şu anda.
Evet, son cümlesini yazsın.
Bak evlenme teklifi geldi sana. Görüyor musun?
Ya öyle kuru kuru ev, evlilik teklifi mi edilir? Arabası var mı, evi var mı? Bunları söylemesi, işi var mı? Bunları söylemesi lazım, belirtmesi lazım.
İnternetin ne kadar upload'u, download'u.
O halledilir.
Onu söylemen lazım yani. Kaptana evlilik teklifi ediyorsan.
S G K, Bağkur, aynen bunlar da önemli. Unuttum bak, doğru.
Allah kaçırdınız ha hatunu. Hatun. <laughs> Çıtırı pardon. Toka kal- kalsın. O toka bizim sembolümüz artık.
Ben bir içeri gidip geliyorum.
O, o, o toka bizim aşkımızın sembolü. Onu çıkartırsan hayır.
Zınk diye alacağım değil mi sen bunu söylediğinde?
Hayır. Hani biz burada beraber yayın yapıyorduk. Adam gitmiş yayın açmış bu arada. Ben ona da küstüm bu arada. İçeri gidince madem öyle ben de burada ona söyleyeyim. İçeri gidince bana şey dedi. Bana bir daha tokarayı isteme dedi.
Aynen. Aldım, siparişi verdim arkadaşlar şuraya.
Gıcık.
Ama tabii dur, yanlış oldu. Kalkmam lazım. Ee, şuraya yazacağım. Tam şuraya.
Sinir oldum bu arada şimdi.
Buraya bir ekran gelecek. Bu ekrana e, hatta ekranı, pardon özür diliyorum, boyutunu gösterdim. Ekran şurada olacak ki şöyle yazayım diye. Yani biraz aşağı planladım. Buraya reyon raf falan gelecek. O yüzden şimdilik idare edin. Şu an yazamıyorum.
E çünkü ona küsmemek elde değil yani.
Yani yapacak bir şey yok. Ee, işin fıtratı buradaymış. Bana da böyle öğrettiler. Ben de buna girişmeye karar verdim. Afiyet olsun. Tam olarak neresi? Tam olarak <laughs> tam, tam olarak şurası. Yani teknik olarak şurası oluyor. Tam oraya yazacağım. <laughs> Şimdi banlanıyormuşuz bir de. <laughs>
Vallahi tek kişilik yapacağım <laughs> şu anda.
Kedi kulaklığım yok, hayır. Kemal'den istedim. Kemal bana yolladığında kulaklığı da takacağım. Ee, birkaç sipariş de verdim. Kıyafet özellikle. Tahta gelince daha net yazabilmem için ve kalem siparişi verdim. Ee, olabildiğince görünmeyen cinsten ki bir daha yazabileyim diye. Setup tamamlandığı zaman o da setup'ı daha net görebilirsiniz arkadaşlar. Geliyorum. Mutfak, mutfak mı yanıyor? Ne oluyor lan?